Merhaba arkadaşlar, bugün donanım tasarım mühendisi iş ilanları üzerine bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi dört farklı iş ilanı mevcut. Ee, ben önemli noktaları yeşil renge boyadım. Ee, şimdi bunlar üzerinden tek tek adım adım ilerleyelim. Şöyle yaklaştırıyorum. Şimdi ilk ilandan başlayalım. Ee, şimdi iş ilanına göre C V'mizi güncellememiz gerekiyor ki e, ilanla C V uyuşursa sizin mülakata davet edilmeniz ve iş teklifi alma ihtimaliniz daha yüksek. Bu nedenle ilanla C V'yi mümkün mertebe anahtar kelime olarak eşitlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi başlayalım. Firmalar sizden genellikle Altium Designer programını bilmenizi istiyor. Onun dışında işte simülasyon olarak da L T Spice istiyorlar. Devam edelim. Mikro denetleyici tabanlı projeler. Yani işte S T M otuz iki olur, Atmega olur. Bunları bilmenizi istiyorlar. Haberleşme arayüzleri en çok ne var mesela? R S iki yüz otuz iki, dört yüz yirmi iki, dört yüz seksen beş, şöyle M I L S T D bin beş yüz elli üç, ARINC dört yüz yirmi dokuz, işte S P I U A R T I square C, Ethernet P C I Express. Bunları mümkün mertebe C V'nize yazmaya çalışın ki ilanla C V uyuşsun. Devam edelim. Firmalar onun dışında sizden işte osiloskop, multimetre, güç kaynağı, sinyal üretici gibi ekipmanları kullanmayı bilmenizi istiyorlar. Bunları da C V'nize yazarsanız yine dediğim gibi C V ilan uyumu çok önemli. Firmaların beklediği bir başka özellik işte askeri standartlı, standartlarla bunlar hakkında bilgi sahibi olmanız. İşte en çok M I L S T D dört yüz altmış bir, I A M A E M C, işte M I L S T D yedi yüz dört bu, e, havacılıktaki güç güçleri ilgilendiren, yani bunun bir de karşılığı var karada bin iki yüz yetmiş beş. O kara araçları, bu hava araçları için güç, güçle ilgili. sekiz yüz on dediğimiz çevresel, e, standartlar, işte nem testi, ondan sonra işte kum testi falan, o tarz çevresel testler. Bunların şey oldu. Bu tarz, e, askeri standartları firmalar bilmenizi istiyor. Onun dışında, e, donanım tasarım mühendisinin F P G A'li kartları tasarlaması bekleniyor. Bu yüzden F P G A'li kart yaptıysanız veya yaparsanız bunu C V'nize yazdığınızda mülakata davet edilme ihtimaliniz daha yüksek.
Devam edelim. Firmalar E M I, E M C konusunda da bilgi sahibi olmanızı bekliyor. E, mutlaka şu iki ifadeyi C V'nizde projeler veya projeler veya deneyimler kısmına mutlaka ekleyin. Devam edelim. İşte bazı firmalar görüntü arayüzleri üzerine çalışıyor. İşte kameradır, monitördür. Bu tarz, e, sistemler kullandıkları için işte M I P I, C S I, işte S E R D S, L V D S, H D S D I gibi görüntü arayüzleri hakkında tecrübe sahibi olmanızı bekliyor. Eğer bunları öğrenip C V'nize yazabilirseniz dediğim gibi mülakata çağrılma ihtimaliniz daha fazla. Onun dışında şu dokümantasyon ifadesi, e, bunu bir yere bir şekilde yazın ki anahtar kelime uyumu olsun. Yani sadece proje yapmanız beklenmiyor, dokümante etmeniz de bekleniyor. Burada yazdığı gibi iyi derecede teknik İngilizce bilgisi gerekiyor. Yoğun iş temposu demek, yani mesela firma dokuz altı çalışıyorsa biz işte akşam mesai de yapıyoruz. Hafta sonunda çalışma yeri geldiğinde yapıyoruz manasına geliyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Askerlik konusuysa eğer askerliğinizi yaptıysanız sizin için büyük avantaj. Ee, eğer yapmadıysanız, bedelli falan düşünüyorsanız, e, bedelli yazın. Bu da avantajlı olur. En azından tecilli yazmaktan iyidir. Yani bedelli yazmak, hani bedelli yapacağım manasında. Ee, ilk ilan bu şekildeydi. Devam edelim ikinci ilanla. Yine gördüğünüz gibi Altium Designer bekliyor firma. İşte bununla ilgili şematik ve P C B tasarımı. Mesela şu ifadeyi deneyimler veya projeler kısmına mutlaka yazın. Hani anahtar kelime uyuşması olarak. Çok katmanlı kart tasarımı. Mesela kaç katlı yaptın? sekiz mi, on mu, on iki mi, on dört mü? Bunlar önemli. Yine ilk ilanda olduğu gibi burada da mikro denetleyici tabanlı tasarım. Yani işte S T M otuz iki, Texas'ın olabilir, Atmega olabilir. Bunları ek olarak belirtirseniz sizin faydanıza olur. Devam edelim. Yine aynı şekilde iyi derecede İngilizce burada da isteniyor. Askeri standartlar yine burada da isteniyor. E M I, E M C bu kelimeleri eğer biliyorsanız C V'nizde mutlaka uyuşum, yani ilanla C V'nin uyuşması için mutlaka, e, bir yerlere yazın, yani ekleyin.
Devam edelim. Ee, haberleşme arayüzleri. Ya bunları kullandıysanız projelerinizde mutlaka işte deneyimler, projeler kısmında bunları eklemeye çalışın ki uyum olsun. Aynı şeyleri bu firma da istiyor gördüğünüz gibi. Ethernet, işte I square C, S P I. Üçüncü ilana devam edelim. Gördüğünüz gibi çok katlı P C B tasarımı. Bu ifade ikinci ilanda da vardı. Şöyle bakalım hemen. Gördüğünüz gibi. Bunlar da istiyor. Yani bu ifadeyi yazarsanız büyük ihtimal anahtar kelime uyumundan mülakata çağrılma ihtimaliniz daha yüksek. Yine Altium Designer'la şematik ve P C B tasarımı, işte E M I, E M C, osiloskop, güç analizör. Ya bu işte bu aletleri kullanabildiğinizi ifade etmeniz gerekiyor. Test ve ölçü cihazları. Onun dışında ilk iki ilanda olduğu gibi yine burada da askeri standartları bilmeniz isteniyor. İşte sekiz yüz on, yedi yüz dört, dört yüz altmış bir gibi standartları bilmeniz gerekiyor. Devam edelim. Yine iyi derecede İngilizce isteniyor. Yoğun iş temposu, yani az önce anlattığım gibi eğer bu şekilde bir ifade yer alıyorsa ya sizden büyük ihtimal akşamları veya hafta sonları mesaiye kalmanız isteniyor. Askerlik konusu da az önce değindiğim gibi. Son ilana gidelim. Burada da aynı şekilde askeri standartlar isteniyor. E M I, E M C, işte şematik layout bilgisi, haberleşme arayüzleri, yine Altium Designer, yine işte osiloskop multimetre kullanımı. Bununla ilgili ya burada yeşil renkle ifade ettiğim şeyleri şöyle büyütelim. Yani yeşil renkle ifade ettiğim şeyleri C V'nize işte projelerdir, deneyimlerdir yazabilirseniz, e, mülakata çağrılma ihtimaliniz, iş teklifi alma ihtimaliniz daha yüksek. Ek olarak benim işte donanım tasarım mühendisi C V'si hazırlama ile ilgili eğitimim de var. Onu açıklama kısmına ekleyeyim. Umarım video faydalı olmuştur. Buradan, e, sormak istediğiniz, işte bunu nasıl öğrenirim dediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz sorularınızı veya mail de atabilirsiniz bana. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.